Selamın aleyküm Allah'ın selamı bu. Hani cevap verme ama dinde almak zorunluluk. Yokluğun bir ateş olsun bende bi bardakta su. Nasıl söndüreyim bilmem yanmamak ve susuzluktu. Öyle işte aşkı meşki taktım kafama sabır taştı. Kalp bi taştı afitaptım bulut muydum ben bir yağmur. Sel oldum bak akıp giden her saniye ayak altı. Gönül bu kondu işte aşık oldum tadım kaçtı. Annem derdi oğlum etme içme işte ciğersiz de kansız de küfür et de oğlum ne olur artık içme. Tamam anne nasıl olacak çare yok ki böyle derde. Alıştık zaten kedere engel olunmaz kadere. Huzursuz olsun lan ben ölünce söyle anne katil olsun zanlı olsun manşet olsun gazetelerde. Onun gibi bir hevese kapılmadım tek nefeste çektim onu ciğerlere. Duman gibi kirli pis ve zevk verdi hep hücrelere. Yerde yatan bir kadındı kaldırdım ben en tepeye. Aşkı verdim sevgi verdim yalan verdim huzur verdim öğrettim birçok şey işte. Ne oldu şimdi bitti değil mi? İlk ve son melankoli işte. Yalan hepsi aşk ve sevgi hepsi bir hastalık ve bence tipi kanser işte. Kanser oldum her gün işte. Kanser oldum tek sözüne kanser oldum gül yüzüne kanser oldum gittiğinde. Duman vurdum ciğerlere. Şişelerde tek teselli mutluluk ve arabeskle olcak iş değildi. Ben de rap vurdum bu sözlerimi. Attım kenara şişeyi duman var da tütün sade. Bittin artık anla beni nasıl oldu düşün bence. Varlığında tövbe ettiğim ne varsa yokluğunda tekrar tekrar arlıyorum. Varlığına selam olsun yokluğundan arda kalan delirmiş bir zihin var da elleme hiç bence güzel. Öyle kalsın belan olsun dinlemesen sözlerimi. Ağır gelir vurulursun dinlesen de rahat battı derim bence. Selam olsun selam olsun bizim olsun. Kanser oldum bilgin olsun.